Evet arkadaşlar merhabalar. Yayından sonra ekiple oturup böyle bir internette yazılanlara baktık. Ee, üzüldüm, sinirlendim. İkisi de var. Bir ırkçılıkla ilgili linç yemediğim kalmıştı. Ee, beni bilenler bilir. Kimseye de ırkçı olmadığıma dair ya da ırkçı olmadığımı kanıtlayacak bir konuşma yapmak zorunda değilim. Ee, çünkü bu konularda ne kadar hassas olduğumu ve e, sinirlendiğimi beni izleyen ve beni yakından takip eden herkes biliyor arkadaşlar. O yüzden e, bu konuyla ilgili çok bir açıklama yapmayacağım. E, sadece söyleyeceğim şu ki yaklaşık otuz otuz beş dakikalık bir videoda, yani top yüz list güzellik ve e, çirkinlik sıralaması bağlamında yapılmış bir listeyi yorumlarken e, bilhassa böyle özenle kesilmiş, yani benim orada X bir kişiye veya yanımdaki arkadaşıma söylediğim küfrü sanki karşımdaki insana söylemişim gibi e, göstermelerine anlam bile veremedim. Çünkü burada çok ciddi bir art niyet var. Alıştık artık art niyetlere. E, biliyorsunuz böyle işte bir tık göz önüne çıkınca vur babam linci, vur babam e, sallamasyonu, vur babam iftirayı, öyle gidiyor. E, demek ki bu camia böyle bir camia. Bunlara da alışacağız. E, ama diğer arkadaşlara da e, belirli seviyede kızabiliyorum. Çünkü konuyu sadece o editten yorumlayanlar var. Bir de hate duyanlar var. Onlar zaten ana bacı, kardeş hepsine gömmüşler bana, yani küfür etmişler. E, umarım utanırsınız beni biraz araştırdıktan sonra. Bu kadardı söyleyeceklerim. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Uyandırın hadi, linçliyorlar.
Beyaz atlı prensin geldi. Gel.